Tespit ettiğim bir hastalık var abi. Bazı insanların kalbi çarpıyor ve doktor doktor geziyor. Yani kalp çarpıntısı var. Birçok doktora da gidiyor. Kardiyologlara gidiyor. İşte farklı bölümlere gidiyor. Bir sebep bulamıyorlar. Hiç denk geldiniz mi? Çok böyle hasta var. Kalp çarpıntısı. Altında hiçbir sebep yok. Kalbi çarpıyor. Şiddetleniyor. Bazen gece bazen gündüz fark etmiyor. Zaten yani kardiyolog bakıyor, ultrason çekiyor, E K G çekiliyor, efor çekiliyor. Hiçbir sebep yok. Hiçbir şey bulunamıyor. En son bir çarpıntı ritim ilacıyla taburcu ediliyor. Böyle hastalara tespit ettiğim bir durum var. Bu hastalarda, bu hastaların esas şikayeti mide ve bağırsak. Mide ve bağırsaktan gelen bir sebepten dolayı. O sebep de daha çok şişkinlik, gaz. Bu mekanik olarak sadece kalbi sıkıştırmakla kalmıyor. Enerjisel bağıyla da mide ile kalbin enerjisel bağı var. Enerjisel olarak da kalpte negatif etki yapıyor. Bu nedenle bu kişilerde kalp çarpıntısı oluyor. Bu kişilerde sebep hiçbir şekilde yok. Hiçbir maddi sebep yok. Bütün tahliller temiz. En son dediğim gibi ritim ilacıyla veya bir ablasyon yapılıyor, yakılıyor sinirler. Oradaki ritim bozukluğu düzeltilmeye çalışılıyor. Bu kişilerde mide ve bağırsak gazı şişkinliği ve oradaki flora bozukluğu çok önemli bir husus. Muhakkak bu kişilerin mide ve bağırsağını tedavi etmek lazım. Ancak ve ancak bu şekilde kalp çarpıntısından kurtulabilirler. Aksi takdirde doktor doktor gezip tahlil, bütün tahlilleri yapıp yani e, ritim ilacıyla veya bir ablasyonla taburcu olacaklardır ve tekrarlayacaktır mide ve bağırsak problemi çözülmedikçe. Bunlar dediğim gibi bağırsak flora bozukluğu, mide asit yetersizliği önemli iki faktördür.